Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Ben niye polisten kaçıyorum? Ben niye polise yalan söylüyorum? Benim abim polis ya. Ben neyin içine düştüm böyle? Ya hayatım boyunca ben tertemiz yaşadım, suç işlemedim. Kırmızı ışıkta bile geçmedim ben. Şu içine düştüğüm şeye bak. Okul hayatım boyunca ya sınıfta biri suç işlese, hırsızlık yapsa, hoca sorsa benim yüzüm kızarırdı. Ben ne yapıyorum? Tepeme kurşunlar yağıyor. Cayır cayır yanan bir evden kaçıyorum. Yüzünü bile görmediğim bir adamın kafasına vuruyorum. Öldü mü kaldı mı bilmeden, anlamadan oradan kaçıyorum. Ben böyle bir hayatı hak edecek ne yaptım ya ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben bunu hak edecek? Ne yaptım? Ne yaptım?
Sen kal burada.
Sen bana ne yapıyorsun ya? Sen bana ne yapıyorsun? Ya o gün çekip vursaydın daha iyiydi. Ne yapıyorsun sen? Sen beni değiştirerek, olduğum insandan çıkararak yaşarken öldürmeye mi çalışıyorsun? Sen bana ne yapıyorsun? Yöntemin bu mu?
Sana gelme dedim.
Bu mu açıklaman?
Evet bu.
Doğru. Bugün başımıza gelen ne varsa senin bana olan garezinden değil. Sen busun çünkü. Senin hayatın bu. Bu kadar karanlıksın. Şu arabada tir tir titreyen kardeşim var ya, gencecik kız, o da bundan nasibini alıyor. Bütün ailem bundan nasibini alıyor. Senden kendini kurtarmaya çalıştığını sanan kardeşin savcı Yiğit dahil. Sana dokunmuş kim varsa cayır cayır yanıyor, kendini kurtaramıyor be. Sen de sonra bu buzdolabı gibi gözlerinle insanın suratına bakıyorsun. Neden? Çünkü sen bir bataklıksın. Sana dokunan herkesi böyle içine çekiyorsun sen. Kendi karanlığına çekiyorsun. Ya ölümle tehdit ediliyorlar, ya kaçırılıyorlar, ya gasp ediliyorlar. Niye? Seni sevdikleri için. O yüzden ne olur bak, yapmazsın ama bir gün birini sevmeye kalkarsan sevme, olur mu? Sevme.
Olur.
Çünkü sen muhtemelen severken de öldürürsün.